Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir turşu tarifiyle geldim. Uzun süre saklayabileceğiniz ve bir o kadar da çok kısa bir sürede açıp tüketebileceğiniz turşu tarifi. Gerçekten çok güzel, şöyle çıtır çıtır bir turşu istiyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle salatalıklarımı ve biberlerimi bir güzel yıkadım. Salatalıklarımı uçlarından bir miktar alıyorum. Biberlerimi de aynı şekilde temizledikten sonra küçük bıçağımla uçlarından küçük delikler açıyorum. Orayı kayıt altına almamışım arkadaşlar ama mutlaka biberlerinize birkaç tane bıçak yardımıyla delikler açın. Çünkü yapacağımız sirkeli suyun mutlaka onların da içine geçmesi gerekiyor. Biber ve salatalıklarımı temiz ayıkladıktan sonra şöyle bir baş kadar sarımsağımı temizledim. Büyük olan sarımsakları bıçağımla şöyle 2-3 parçaya böldükten sonra temiz kaynar suda bekletip yıkattığım cam kavanozlarımın içine doldurabilirim. Şöyle birkaç tane sarımsak dibine attıktan sonra salatalık ve biberlerimi bir güzel yerleştiriyorum. Bu arada arkadaşlar kullanacağınız kapağın sıfır olduğuna dikkat edin. Kullanılmış bir kapak kullanmayın. Çünkü böyle kavanoz türü şeyler, böyle saklayacağımız konserveler eğer ki kullanılmış kapaklar olursa gerçekten çok kötü zehirlenmelere yol açabilir. Onun için lütfen kullanırsanız, eğer ki sizler de yaparsanız kapağınızın sıfır, hiç kullanılmamış bir şekilde olduğuna dikkat edin. Kavanozumu şöyle doldurdum. Üzerine birkaç tane sarımsak daha koyduktan sonra bitiriyorum. Benim evde limonum yoktu. Eğer ki sizlerin limon varsa bir dilim limon da koyarsanız üstüne çok güzel olacak. Şöyle sarımsaklarımı da kenarlara sıkıştırıyorum. Ve ikinci kavanozumu aynı şekilde salatalıklarımı ve biberlerimi aralarına sarımsaklarımı yerleştiriyorum. Kavanozlarımı doldurdum arkadaşlar, gördüğünüz gibi her bir kavanozumun üstüne bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu ve birer çay kaşığı olacak şekilde toz şekerimi ilave ettim. Her bir kavanozumun üzerine birer çay bardağı olacak şekilde üzüm sirkesi ilave ediyorum. Bu arada çaydanlığımda kaynattığım içme suyundan da ilave ediyorum. Tamamen üstlerine geçecek şekilde biber ve salatalıkların. Kaynar olmasına dikkat edin suyunuzun, ılık veya soğuk değil, ılık kaynar olması gerekiyor.
Artık kavanozlarımızın kapağını koyup sıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle kapağını iyice gücümüzün yettiği kadar kapatıyoruz sıkıca. Ve sonradan ben bir iki salladıktan sonra tüm tuzu ve sirkesinin tamamen eşit bir şekilde dağılmasını istediğim için bir iki salladım. Ve sonradan tezgahımın üzerine ters bir şekilde kapak aşağı duracak şekilde çevirdikten sonra bıraktım arkadaşlar 24 saat. 24 saatin sonunda eğer ki kapağınızın vakumlanıp vakumlanmadığını anlamak için şöyle kapağına bakmanız gerekiyor. Uzun süre saklıyorsanız eğer kapağın tamamen içe doğru, yani içe doğru vakumlanmış olması gerekiyor. Kapağınızın tutmuş olduğunu gösterir. Eğer ki kapağın ortası şiş bir şekilde durursa kapağınız tutmamıştır. O turşunuzu açmanız gerekiyor. Uzun süre saklayamazsınız. Şöyle sizler için bir tanesini de açmak istiyorum. Şöyle bir bıçak yardımıyla açıyorum arkadaşlar. Gerçekten bir haftanın içinde olması çok iyi ve uzun süre saklamak çok iyi. Şöyle o kadar diriler ki gerçekten salatalık ve biberler. Yani koyduğum gibi bir haftanın sonuydu bu gerçekten. Şöyle renginin güzelliği ve diriliğini fark ediyorsunuz. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum yakından salatalığımızın içini ve dışını. Şöyle doğrarken de fark edebiliyorsunuz zaten ne kadar çıtır oldu. Biberlerim de aynı şekilde. Hiçbir şekilde yumuşama olmamıştı. Ben şöyle tüm salatalıklarımı doğradım. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. Tadı lezzeti o kadar güzeldi ki gerçekten bunu yaptığınıza emin olun, dışarıdan artık turşu almayacaksınız. Biberlerin ve salatalıkların ne kadar diri olduğunu fark ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi yakından göstermek istiyorum tekrardan sizlere. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.